Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne geldi? Bakar mısınız? Bunu alıyorum tabi. Neden olmasın? Oh my god. Çok güzel. Bak ama çok abartılı bir makyaj. Oh my god. Ay. Aa, bu arada üstü güzelmiş. <gasps> Çok güzel. Hepsi çok güzel bu arada. Bu çok ucuz. Ben bunu başka telefona kendime aktartırım. Bu nedir? Bu da yeni tarzları. Bence güzel. Neyse. Bakalım başka neler gelmiş. Arkadaşlar. Jingle Bells. Arkadaşlar yeni kombinler gelecek. Yani yılbaşına hazırlık yeni gelecek. Bir tane paylaştım, onu sileceğim. Yeni gelecek bence. Çok mutluyum. Evren beni seviyor. <laughs> Ay çok güzel. Arkadaşlar hepsini aldım. Bunu gerçek paraylaymış. Ay çıktım yanlışlıkla. Arkadaşlar mik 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 mik. Ay çok güzel. Bunu da alacağım bu arada. Ama başka telefondan kendime açacağım tabii. Hep öyle yapıyorum bu arada. Çünkü da çok petim var ona göre. Oo bak tilki gelmiş. Güzel bu arada. Ay. Çok heyecanlıyım. Çok çok. İster gibi. Başka ne var? Ne var? <laughs> Ay çok güzeller. Arkadaşlar ben... Oha. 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 <laughs> Arkadaşlar çok beğendim. 10 lira mı oldu? <laughs> Şimdi kombin yapacağım. Ya da yapmayayım. Ben bunu hazırlıkta yaparım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Yani ben size bunu paylaşmak isterim. Bay bay. Öpüyorum.